Berat Albayrak'ın Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan istifa etmesi bir gerçeği de ortaya çıkarmış oldu. Biz yıllardır medyanın özgür olamadığını dile getiriyorduk, bağımlı olduğunu söylüyorduk. Özgür gazetecilik yapamadıklarını dile getiriyorduk. Muhalefet de bunu her fırsatta propaganda aracı olarak kullanıyordu ama etkili olmuyordu. Bu kez AKP'liler bile medyanın özgür olamadığını görmüş oldu. Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan istifa eden Berat Albayrak'ın istifasını hiçbir televizyon kanalında, hiçbir gazetede okuyamadık. Hiçbir dediğim de ana akım medya olarak kastedilen yayın kuruluşlarından söz ediyorum. Yoksa bağımsız, özgür yayıncılık yapan Sözcü gibi, Bir Gün Gazetesi gibi, Oda TV gibi, yine aynı şekilde Tele1 gibi, Halk TV gibi televizyon kanalları yayınladı. Korkusuz bir şekilde bu gelişmeleri paylaştılar. Amiral Gemi dediğimiz Hürriyet gazetesi de bu haberi yapamadı, biliyor musunuz? Ve 9 Kasım tarihinden bugüne Hürriyet Genel Yayın Yönetmeni Ahmet Hakan'dan çıt yok, yazı yazmıyor. Herkes merak ediyor. Bu Albayrak sansüründen sonra acaba Ahmet Hakan'a ne oldu diyor herkes. Biliyorsunuz Berat Albayrak oldukça ilginç ve sert ifadeler kullanarak istifa etmişti. Ülkeme ve ümmete hizmet ettim. At izi it izine karıştı. Cenab-ı Allah sonumuzu hayır eylesin sözleriyle istifa etmişti. Ve biz bu istifa metnini Hürriyet gazetesinde göremedik o günlerde. İstifa ettiği günde. Ve Albayrak'ın 8 Kasım tarihindeki bu istifasının ardından Hürriyet gazetesi başta olmak üzere yaygın ve AKP'ye yakın medya kuruluşlarında Albayrak'ın istifası haber yapılamadı. Ahmet Hakan 9 Kasım'da 10 maddede Kamala Harris'i yazdım, kurgulasan olmaz başlığıyla bir köşe yazısı yazdı ve Albayrak'ın istifasına değinmedi. 9 Kasım'dan bu yana ise Ahmet Hakan'ın yeni köşe yazısı yok. Her konuda yazı yazan Ahmet Hakan bu istifa konusunda yazmadığı gibi başka yazı da yazmadı. Acaba istifa ile ilgili bir yazı yazdı da medya, kendisi genel yayın yönetmeni ya, buna rağmen acaba gazete basmadı mı diye düşünmeye başladık. Ya bir gazete niye okunur? Bir haber televizyonu neden izlenir? Haber verdiği için. Ama siz haber veremediniz. Ülkenin en önemli gelişmesini duyuramadınız. Ve muhalefet aslında güzel bir fırsat yakalamış oldu.
Her zaman özgür medya, özgür medya diyen muhalefet medyanın özgür olmadığını Berat Albayrak sayesinde tescil etmiş oldu diyecek başka bir şey yok. Ahmet Hakan otursun, şapkasını bir kenara koysun. Gerçi şapka takmıyor ama ya da gözlüklerini çıkarsın, iyice bir düşünsün şöyle gözlerini kapatarak. Ya kardeşim, Hürriyet'in tirajı niye düşüyor? Kanal D niye izlemiyor? CNN Türk'te niye bir reyting problemi var? Bir düşünsün bakalım niye var? Niye olacak? Önemli bir gelişmeyi dahi haber yapamıyorlar. 17 saat, 27 saat çoğu televizyon kanalı bu gelişmeyi duyuramadı. Ya duyurdukları haber de zaten çok komikti. Affı kabul edildi diye verdiler. İstifa bile yazamadılar. Affı kabul edildi dediler. Yani Berat Albayrak giderek aslında medyanın özgür olmadığını böylelikle istifasıyla birlikte tescillemiş oldu. Yani sadece doların, euronun düşmesini sağlamadı Albayrak giderek, muhalefetin de haklı olduğunu ortaya çıkarmış oldu.